Merhaba hoş geldin Tonguç ben. Bugünkü videonun konusu yeni nesil Türkiye'de gençlerin ve yetişkinlerin anlam arayışı. Ne alaka Tonguç diyeceksin? Ne anlamı ya? Ekonomik krizden ölmüşüz, bitmişiz. Şirketler kapanmış, esnaf kana alıyor, işçi kana alıyor. Patron bitmiş, döviz borçları almış başını yürümüş gitmiş. Sağlık krizi bir yandan, insanlar pandemiden ölüyor, kırılıyor. İnsanlar sokaklara düşmüş, kömür bulamıyorlar yakacak. Elektrik faturalarından dolayı hatları kapanmış, suları kesilmiş. Sen neyin peşindesin, neyin anlam arayışındasın diye olabilirsiniz. Ama esas problem bizim aslında sadece büyük resme bakıyor olmamız bize A haberden, ma haberden sürekli hep şu pompalanıyor. Büyük resme odaklanın, işte dış güçler. Hayır dış güç falan yok. Esas biz içimizdeki iç düşmanları yani bizim kendi şahsi içimizdeki düşmanları yok etmediğimiz sürece bu dış güçleri hiçbir şekilde yenemeyiz. Bizi bu ekonomik krizlere sokan e, hükümetleri, iktidarları bir şekilde hiçbir zaman değiştiremeyiz. O zaman gelin biraz kendi iç problemlerimize odaklandığımız, tartıştığımız bir video olsun bu. Öncelikli olarak bu benim kanalımda izlediğiniz ilk videoysa hoş geldin tekrardan gündeme dair tartışmaya yaratan konuları kendi üslubumla yorumladığım videolar çekiyorum, podcast'ler hazırlıyorum ve bunları birçok mecrada yayınlıyorum. Eğer tarzım ve içerikler hoşunuza gidiyorsa abone olmayı, beğenmeyi ve sonraki videolardan haberdar olmak adına lütfen zil butonuna basmayı, aktif etmeyi unutmayın. Hazırsanız devam edelim. Yıllardan beri kendime sorduğum sorular var. Kapitalist, liberal bir düzen içinde yaşıyoruz. Açıkçası bu düzen içerisinde toplumun değil bireyin ön planda olduğu, toplumdan daha çok değerli olanın birey olduğu ve insanların kendisini kurtarması gereken bir sistemde yaşıyoruz ve bu sistem içerisinde ben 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 ve benim ötesinde aslında çok da bir şey yok. Peki bu ee, beni ben düşünürken yıllarca hep aklımda şu sorular vardı. Ben çalışacağım, okey. Ben bir patronun veya bir devlet kurumunun herhangi bir odasında veya dışarıda herhangi bir sahada çalışacağım ama ben bu çalışarak kazandığım parayla ne yapacağım? Benim bütün çalışmalarımın amacı faturalarımı mı ödemek? işte hafta sonları ailemle veya işte arkadaşlarımla beraber gezip tozabilmek mi? Benim yıllarca okumuş olmamın amacı yıllık izinlerini çekip e, Instagram'a fotoğraf atabilmek için mi? E, ölmek için mi doğdum ve bu hayatta sınıf atlayabilecek miyim? Sınıf atlamaktan kastım kariyer yapabilecek miyim? Kendimi tamamlamak adına bir şeyler elde edebilecek miyim? Ne bileyim belki kendi işimin patronu olabilecek miyim? Yıllarca bu soruları sordum kendime ve bu yıllarca bu yolları aradım açıkçası. Ve kendi hikayemden çok burada insanları etkileyen ben 5 madde yazdım. İşte çevremiz, ailemiz, üniversite okumak, kapitalizmin sınırları ve e, ...hayatın tuzaklarıyla alakalı... ...bunlar hakkında konuşmak istiyorum. O zaman başlayalım. Bir insanın bireysel olarak düşündüğümüzde... ...onu yönlendiren, onu bir yere getiren... E, ...en önemli faktör ailesi... ...yani ben memur bir ailenin çocuğuydum. 30 yaşına kadar... Hayatımı yaşayıp sonra evlenip çoluk çocuk sahibi olup bu hayattan fişinin fişimin çekileceğini düşünürdüm açıkçası ama hayat hiç de öyle olmadı. Kamu yönetimi mezunuyum ve mezun olduğum gün İstanbul'a gittim bir takım elbise aldım ve iş aramaya başladım. Sabah 9 akşam 18 çalışacağım bir iş aradım ve hayalim şuydu cuma günleri akşamdan işte içmeye, eğlenmeye başlayıp pazar sabahına kadar gezerim, tozarım, takılırım diyordum. Hafta içimi zaten silmiştim gözümden ve bütün amacım çalışıp para kazanıp o parayı en iyi şekilde yiyebilmekti. Ama buna bir türlü kavuşamadım. Hiçbir zaman sabah 9 akşam 18 çalışacağımda bir işim olmadı. Aylarca iş aradım. 600 küsür iş başvurusunda bulundum ve bana bir tek yer geri dönmüştü zamanında. O da Burger King'ti. Üniversite mezunu asistan müdür arıyorlardı ve kariyerim Burger King'de başladı. O meşhur Karikatür var ya hatırlarsınız hepiniz. Adam işte çocuk daha doğrusu mezun oluyor. Kepe atıyor kafasına şey olarak düşüyor. Burger King şapkası olarak düşüyor. Onun tabii farklı bir versiyonu da var. Adam kepe atıyor kafasına südyen olarak düşüyor. Pazarcı olmuş. Ee, pazarcılık hariç birçok işi yaptım bu hayatta. Ve bu hayatta yaptığım her işte sorguladığım şey... ...kendi kendime sürekli cevabını aradığım soru şuydu. Eğer para olmasaydı ben ne yapardım? Gerçekten bununla alakalı YouTube'a yazdım. Karşıma bir video çıktı. Alan Watts isimli günümüz dünyasının en iyi zen ustalarından, filozoflarından biri Alan Watts'ın videosu çıktı. Videoyu izleyince <laughs> şöyle bir sorgulamaya giriyorsun. Gerçekten ben ne yapmak istiyorum bu hayatta? Resim mi çizmek istiyorum? At mı binmek istiyorum? Araba mı tasarlamak istiyorum? yoksa gerçekten insanların ihtiyacını görecek bir ürün bir hizmet mi e, yaratmak bunu insanlara sunmak mı istiyorum. Bunu sorgulayabileceğimiz bir eğitim sistemi yok ne yazık ki. Yani bütün sistem gerçekten düşünmeyen, sorgulamayan patrona ve hükümete, iktidara, küresel sisteme itaat eden Modern köleler yaratmak üzerine kurulmuş bir sistemin içerisinde yaşıyoruz. Ve bu sistem içerisinde para olmasaydı ne yapardım? Veya ben gerçekten neyin hayalini kuruyorum? Benim neye yeteneğim varı sorgulamamamız için elimizden, ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. <laughs> Ve yıllarca şunu sordum. Ne için yaşıyorum ben bu hayatta? Amacım ne? Gerçekten... Faturalarımı ödemek, işte akşam evde oturup bir dizi, bir film veya bir kadeh şarap mı içmek? E, daha güzel bir ev peşinde mi koşuyorum? Yani ne bileyim şöminesi olan, barbeküsü olan, havuzu olan bir ev mi benim hayalim? Yoksa e, daha kaliteli, daha marka kıyafetler mi? Daha hızlı giden, daha motor kapasitesi yüksek bir araba mı istiyorum? Barbekü partilerinin hayalini mi kuruyorum? Yurt dışına çıkmak, gezmek, Instagram'ı bunlarla mı? Doldurmak istiyorum. Bir sürü şeyi hayatımın bu aşamasına kadar hep sorguladım. Ve inanın e, bu cevapları kendi kendinize verebilmeniz için e, Beyhan Budağ'ın bir videosu var. Son videosu e, Maslow'un hiyerarşisinden bahsettiği bir video. O videoyu tavsiye ediyorum. Kendini gerçekleştirmiş insan profilinden bahsediyor. Yani Maslow'un meşhur hiyerarşisi işte karnını doyurma, barınma, ondan sonra güvenlik, işte ondan sonra kendini gerçekleştirme aşaması aslında herkesin bir gün bir şekilde gelmesi ve o noktada neler yapabileceğini görmesini ben gerçekten çok arzu ediyorum ve birçoğumuzun aslında bunu yapabilecek fırsatı var yeni nesilde insanlar e, 30'una kadar 35'ine kadar evleninceye kadar aileleriyle yaşıyorlar. Aslında sosyal medyaya fazla vakit ayırmasa insanların kendilerini geliştirebilecekleri gerçekten neye yetenekleri ne olduğunu öğrenebilecekleri bir vakit bir süreç var. Ama bu herkes için belki geçerli değildir. O yüzden e, ben Diğer bir konuya değinmek istiyorum. Aile konusu ve çevre konusu. Nasıl bir ailede doğuyorsak aslında oranın vizyonuyla, oranın e, kendi değer yargılarıyla, oranın tecrübeleriyle büyüt, büyüyoruz ve büyütülüyoruz. Eğer e, yoksul bir ailedeyseniz veya paranın, zenginliğin, gerçekten kötülüğün kaynağı olduğuna inanan bir aileden geliyorsunuz geliyorsanız ki birçok filmle, birçok diziyle bu insanlara pompalanıyor işte Türkiye'de izlediğimiz bu zengin aileleri anlatan dizilerde bir görseniz zaten kimin eli kimin cebinde, kim kimle nerede neler yapmış orada işte bir sürü ayak oyunları falan ve insanın beynine şu işleniyor. Zenginlik kötü, zenginlik gerçekten bir işe yaramaz. Bir bakıyorsunuz gerçek zenginler, gerçekten mal mülk sahibi olanlar gerçekten Üretim araçları üzerinde özel mülkiyete sahip olan insanlar bu dizilerin hiçbirini izlemiyor. Bir laf vardı geçmişte Lamborghini'nin reklamlarını televizyonda göremezsiniz. Çünkü Lamborghini'ye e, binebilecek, onu satın alabilecek insanlar televizyon izlemiyor diyordu. Çok da haklılar aslında. Biz e, nasıl bir aileden geliyorsak, memur bir aileden geliyorsak, Memur bir ailenin değer yargılarıyla büyüyoruz. işte tasarruf et, e, ne bileyim para biriktir, bir ev sahibi ol, e, iyi bir okula gidebiliyorsan git. İşçi bir aileden geliyorsak işte para biriktir, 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 bir ev sahibi ol. Patron bir aileden geliyorsak riske gir, işte çevre edin. Doktor bir aileden geliyorsak işte kitap oku, çok çalış, çok çalış, bir sürü test çöz. Ama <laughs> bazılarımız bu çemberi kırabiliyor bu çemberi kırabilmesinin tek sebebi de aslında kendi arkadaş çevresi ne bileyim kendi okul çevresi oluyor. Peki kendi okul çevremiz kısıtlıysa, kendi okul çevremiz e, içine hapsolduysak en nihayetinde onlar kadar bir yere gelebiliriz. Biz beraber en çok vakit geçirdiğimiz 5 kişinin ortalaması kadarız. Yani etrafınıza bakın. En çok vakit geçirdiğiniz 5 kişinin ortalaması kadar para kazanıyorsunuzdur. O 5 kişinin ortalaması kadar bir genel kültürünüz vardır ve o 5 kişinin yaptığı şeyleri yapıyorsunuzdur. Eğer ki kendinizi onlardan farklı bir yerde görmek istiyorsanız çevrenizi değiştirmeniz gerekiyor. Dünyanın en basit kuralı ve çevrenizi değiştirdiğinizde veya bilinciniz değiştiğinde zaten bu var olan çevreniz oraya fazla geleceğiniz için sizi reddedecek. Sizi kendi çemberlerinin dışına atacaklar. Yani ya çevrene uyarsın ya da çevreni değiştirirsin. Ve bir laf daha var burada e, insanların sıklıkla kullandığı. Eğer bir odadaki en zeki kişi, en akıllı kişi sensen sen, yanlış odada bulunuyorsun. Bir bakın etrafınıza gerçekten vizyoner, gerçekten size... E, ilham veren sizi bir yere taşıyabilecek insanların olduğu yeni şeyler öğrendiğiniz insanlarla mı berabersiniz yoksa kendinizi bir konfor alanına mı hapsetmişsiniz beraber vakit geçirmekten sadece zevk aldığınız insanlarla beraberseniz o çevre e, sizi bir yere taşımayacak o çevrenin yaptığı işleri yapacak o çevrenin e, ulaştığı hayat standartına ulaşacaksınız demektir ve bizim Türkiye'de bu yeni nesil olarak e, bir yere gelmek için yıllarca bize anlatılan üniversite okumak, okul okumak e, mottosunun da yalan olduğunu çok güzel anlamış olduk. Bize dediler ki üniversite oku, işte iyi puanlarla bitir üniversiteyi, e, çok güzel bir işe sahip olacaksın. Ama ne yaptılar? Bugün... Türkiye'nin her yerini üniversitelerle doldurdular. İçerisine kalitesiz ve bir şekilde e, torpillerle girmiş hocalarla doldurdular. Bu hocaların hiçbir akademik başarısı yok. Bu hocaların hiçbir akademik yayını yok. Bu insanlara kimse referans verip uluslararası düzeyde araştırmalarda kullanmamış gerçekten bilim dünyasına, ilim dünyasına hiçbir şey katmamış insanların ders verdiği anlattığı şeylere daha kendileri inanmayan bunları gerçek hayatta tecrübe etmemiş hocaların ders verdiği üniversiteler doldu. Hepimiz bir şekilde dedik ki üniversite okuyalım, dershanelere paralar yatırdık, testlere girdik, sınavlar çözdük. Bir şekilde bir üniversiteden mezun olduk belki. Baktığınızda Türkiye'nin her yeri üniversite kaynıyor şimdi. Yerel esnaf kazansın diye Türkiye'nin en ücra köşesine dahi üniversite kurdular. En alakasız yerlerde bir bina oturtturdular. Bir tane bayrak direği, iki tane hoca, bir tane Atatürk büstü. Al sana üniversite bir de şey siyah tahta. Ama bu üniversitelerin içinde yeterince bilgili, yeterince akademik çalışma yapmamış hocalar olduğu için bir şekilde insanlar boş boş üniversiteden mezun olup o üniversite mezuniyetinin getirdiği boş egoyla saçma sapan işler işler arayıp bulamaz hale geldiler ve aynı zamanda hani üniversite okuyup okumamak gerekli mi gereksiz mi yani değer mi yıllarını buna harcamaya diye tartışırken aslında Türkiye'de ilköğretimin de kalitesi bitti. İlk öğretimin de kalitesini yok ettiler. Fen liselerini yok ettiler. Türkiye'nin sayılı elit liselerini sınavlarda inanılmaz yüksek puanlar yapılarak girilmesi gereken liseleri kendi <laughs> ideolojilerini sokabilmek adına orayı en kalitesiz hocalarla doldurup oralarında ortalamalarını düşürdüler. Yani Türkiye'nin bir şekilde bütün yıldız öğrencilerini, yıldız gençlerini ...yakıp yıkıp yok ettiler ve Türkiye'yi bir şekilde karanlığa mahkum ettiler. Her taraf tabela üniversitesi. Bugün herhangi bir apartman dairesi kiralayıp... E, ...bir profesörün e, diplomasını kiralayabilen herkes... ...ufakta bir sermayesi varsa üniversite kurabilir hale geldi. Ama bugün baktığınızda, sokağa çıktığınızda... ...güzel bir semtte oturuyorsanız karşılaşmazsınız belki ama... E, ...kötü bir semtteyseniz şunu fark edeceksiniz insanlar konuşulanı anlayamıyor, algılayamıyor ve bu bilinçli olarak yapılıyor. Bu, bu hayatın e, yapay seleksiyonu, yapay elemesi gibi bir şey, bilinçli olarak yapılan bir şey. İnsanlar yazı yazamıyor, e, konuşulanı anlamıyor ve kendisi konuşamıyor, kendisini ifade edemiyor, derdini anlatamıyor ve derdini anlatamayan e, kendisine anlatılan şeyi anlamayan insanların etrafımızda. E, birçok ne bileyim ya bu benim çok hassas olduğum bir konu ama tam ifade edemedim ve bu hayatta bu insanlar bir şekilde topluma da devlete de insanlığa da sisteme de kapitalizme de patronlara da her şekilde zarar veriyor her şekilde bu eğitimsiz kitle kültürsüz bilim ilim bilmeyen kitle bu kitle toplumu dünyayı bir şekilde cehennem haline getiriyor ne demiştik en başta tekrar toparlayacak olursak kapitalizm bireysel bir sistemdir bireyin ön planda olduğu toplumun ikinci aşamada olduğu kendini kurtar kendini geliştir denilen bir sistemli kapitalizm peki kapitalizmin en büyük e, ideası aslında şudur. Sen de bir gün sınıf atlayabilirsin. Evet bugün sen bir işçisin, bugün sen bir beyaz yakalısın, mavi yakalısın ama sistemin sana tanıdığı bazı olanaklar var ve bu olanaklarla sen sınıf atlayabilirsin denilirdi. Eskiden bu sadece piyango teorisi vardı bundan da daha önce bahsetmiştim ama piyangoyu demir öğrene sattıklarından beri piyango ile sınıf atlayabilme olayı tamamen bitti İyi bir okul okursan e, sınavlarını geçersen dili öğrenirsen kendini geliştirirsen, yazılımı öğrenirsen girişimcilik üzerine faaliyetlerde bulunursan e-ticaret yaparsan bir şekilde kapitalizm içerisinde sınıf atlarsın deniliyordu ama en nihayetinde hepimizin takıldığı nokta nasıl bir aileden geldiğin, nasıl bir çevrede büyüdüğün, hangi mahallede oturduğun, hangi ilde yaşadığın. Bunlar aslında seni bu kapitalizmin yalanlarını tokat gibi yüzüne vuruyor. Bir şekilde senin artık sınıf atlama olanağın yok ve bu yeni sınıf prekarya denilen ve gelecek kaygısıyla yanıp biten, tutuşan veya vazgeçmiş dediğimiz sınıf Artık kapitalizmin bu yalanlarına inanmıyor. Bize televizyondan sürekli e, sınıf atlamayla alakalı, sürekli hayal kurduran saçma sapan diziler pompalanıyor. Saçma sapan belgeseller, e, video klipler, müzik klipleri pompalanıyor. Zengin koca bulursan, işte holding sahibi biriyle bir ilişkiye girersen, o aileye dahil olursan, sen de sınıf atlayabilirsin. Ama sürekli böyle. E, fitne fesatlık sürekli işte birbirinin arkasından iş çevirme olur diyor. Eğer bunları yaparsan diyor. Siyaset yapabilirsin diyor sistem sana. Sen de işte malum partiye gir malum partinin istediği her şeye imza at komisyonunu ver. Sen de diyor zengin olabilirsin diyor. Hatta okul okumuş olmana bile gerek yok diyor. Sadece biat et diyor. Mesela hayvanat bahçesini Türkiye'nin en büyük bilim Kurumunun başına getirdiler TÜBİT'a. Hiçbir e, akademik başarısı olmayan insanları rektör yapıyorlar bu ülkede. Sadece siyasi görüşü, siyasi biyatı güçlü diye. Mafyacılık yapabilirsin mesela. Onda da kelle koltukta işte insanlara zarar verdiğin veya zarar görebileceğin, insanlara işte malum şeyler sattığın saçma sapan e, bir sektör yani mafya sektörü. Tarikatçılık yapabilirsin. Herhangi bir tarikata yine biat edip bu hayatta sınıf atlayabilir veya zengin olabilirsin. Lüks arabalara binebilirsin. Ve <laughs> diğer e, konuşmak istediğim son konu. <gülüyor> <gülüyor> Konu biraz daha aldı. Toparlayacağım. Son bir başlığım var. Kendime not aldım size anlatmak üzere. Hayatın, daha doğrusu kapitalizmin yapay seçilim tuzaklarından uzak durmak nasıl uzak duracağız? Çünkü sürekli olarak bizim e, satın alma isteğimizi uyandırmak adına bize farklı farklı düşünceler, idealar, sosyal medyadan, işte e, televizyondan, müzik kliplerinden sürekli bize pompalanıyor. Amaçları adamların bize bir şeyler satabilmek. Bizim bunlardan uzak durmamız lazım. Fazla spordan, holiganlıktan mutlaka uzak durmamız lazım. Ee, oyunlardan, oyun salonlarından, oyun bağımlılıklarından uzak durmamız lazım. İlişkilere düşkünlüklerden, işte sürekli bir ilişki, yeni ilişki peşinde koşmaktan hayatımızı hayatımızın anlamı haline getirmekten uzak durmamız gerekiyor. Kötü alışkanlıklardan, sosyal medya akımlarından uzak durmamız gerekiyor ve sahte hayallerden, sahte e, idollerden bir şekilde uzak durmamız gerekiyor. Bu yeni dünyada kendimize yer bulabilmek, bu yeni dünyada kendi hayatımız içerisinde bir anlam bulabilmek için umut var mı? Çok yok. Ee, dünya çok güzel bir yere mi gidecek? belki gitmeyecek. Bir şekilde geldik bu hayata, bir şekilde nefes alıyoruz, bir şekilde belki bugün karnımız tok, belki bugün başımızın üstünde bir çatı var. <laughs> belki yarın olmayacak. Bunların aslında çok da bir önemi yok şu an için. Ama geleceğe dair hayatımızı kurarken bu çağda hepimizin multidisipliner olması gerekiyor. ...hepimizin her bokolog olması gerekiyor. Hepimizin her şeyden anlıyor olması gerekiyor. Her şeyi biliyor olması gerekiyor. Elimize geçirdiğimiz her kitabı okumamız... ...belki elimize geçirdiğimiz her bir dergiyi okumamız... ...ilgi alanlarımız dışında birçok şeyden faydalanmamız... ...okumamız, e, dersini almamız... ...ve e, bu şekilde... Geleceğe dair kendi yolumuzu çizmemiz gerekiyor. Dediğim gibi kapitalizmin temelinde en büyük problem e, bireyselcilik. Ama biz e, bize bir şeyler satmak için bireyselliğimizi, bireyselciliğimizi unutturup kendimizi geliştirmek, bu hayatta kendi yolumuzu çizmek dışında her şeyi yaptırdılar bize. Senden iyi işçi olur dediler, bizi işçi yaptılar. Aradan 3-5 sene geçti. Dediler ki pandemi var, işsizsin. Senden iyi patron olur dediler. Seni patron yaptılar. Sen bir iş kurdun, çalıştın, çabaladın. Pandemi var dediler. Dükkanını kapat dediler. <gülüyor> Veya <gülüyor> kendi partilerinden olan birine e, vergi istisnası getirdiler. Seni de yok ettiler. Veya birine dediler ki senden iyi memur olur senden iyi siyasetçi olur onun da ayağını kaydırdılar kısaca hep bize bir roller biçtiler ve bize bu biçtikleri rollerden hiçbir şekilde sorumluluk almadılar biz kendi bu hayatta sorumluluğumuzu alıp dilerim bir yerlere geliriz dilerim yeni Türkiye'de yeni dünyada kendimize ekonomik olarak yaşamsal olarak bir yer buluruz Benden bu kadar. Yine uzun, çok acayip bir video oldu. Buraya kadar da izleyen varsa, izledim sonuna kadar diye yazsın videonun sonuna. Onlar da e, özel bir sürprizim olacak. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.